Ben sana mahkum olan sevdanın esiri olmak, bana yalan, yanlış, zamansız vaatlerin. Beni yakmana, beni yıkmana gerek yok. Ben zaten alevi dinmiş bir kor gibi. Yüreğimi, yüreğimi dağılıyorum. Sana yakın ama seni sensiz yaşamak. Geçici aşklarla gününü güne, bir gün gelecek sen de yorulacaksın. Çaldığın kapılar açılmayacak. İşte o zaman, işte o zaman derdinden kahrolacaksın. Aklına gelecek hüzünlü yüzüm, yüreğini dağlayacak yaptığın zulüm. Elveda olacak sana son sözüm. İşte o zaman, işte o zaman derdinden kahrolacaksın. Ben, ben seni unuttum. Ben, ben seni unuttum, dilerim Rabbim de unutsun. Yaşlı gözlerle ağıtlar yaktım. Zemzem suyuyla yıkansam bile, zemzem suyuyla yıkansam bile bedenin mekruh, ruhun günahkar kalsın, günahkar kalsın, günahkar kalsın, günahkar kalsın. Teşekkür ederim.